Günümüzde doğallık arayışı hızla artarken, elma sirkesi kelimesi, milyonlarca insanın arama motorlarında ilk tercih ettiği başlıklardan biri haline geldi. Eskiden sadece salatalarda veya turşularda kullandığımız bu basit sıvı, artık cilt bakımından bağışıklık sistemine kadar pek çok alanda şifa kaynağı olarak kabul ediliyor. Peki bu kadar yaygın kullanılmasının ardında yatan gerçek nedir? Elma sirkesi gerçekten vücudu arındırır mı, kilo verdirmeye yardımcı olur mu? Saçları parlatır mı yoksa hepsi birer efsane mi? Bu videoda, bilimsel verilerle desteklenmiş, günlük hayatta kolayca uygulanabilir elma sirkesi kullanım alanlarını detaylıca öğreneceğiz. Elma sirkesi, elmanın fermente edilmesiyle elde edilen doğal bir üründür. İlk olarak elmalar ezilir ve doğal şekerleri alkol üretmek için fermente edilir. Ardından bu alkol, asetik asit içeren sirkeye dönüşür. İyi kalitede bir elma sirkesi çiğ olmalıdır. Filtre edilmemiş olmalıdır. İçeriğinde anne adı verilen fermente kültürler barındırmalıdır. Bu canlı içerik, sirkeyi sadece lezzetli değil, aynı zamanda besleyici ve probiyotik açısından zengin hale getirir. Elma sirkesinin gücünün arkasında yatan bazı ana maddeler şunlardır. Asetik asit, ana aktif madde. Bakteri öldürücü, yağ yakıcı ve kan şekeri düzenleyici etkisi vardır. Polifenoller, antioksidanlardır, hücreleri serbest radikallere karşı korurlar. Potasyum, kalp ve kas sağlığı için önemlidir. Probiyotik bakteriler, sindirim sistemini destekler. Bu maddelerin her biri, elma sirkesini adeta bir doğal detoks iksiri haline getiriyor. Elma sirkesinin sağlık üzerindeki etkileri. Kan şekerini dengeleme. Yapılan araştırmalar, yemekten önce elma sirkesi içmenin glikoz emilimini yavaşlattığını göstermektedir. Tip iki diyabet hastalarında, elma sirkesi kullanımı sonrası insülin duyarlılığında artış gözlemlenmiştir. Kilo kontrolüne yardımcı. Asetik asit, iştahı azaltarak daha az kalori almanızı sağlar. Bazı çalışmalarda elma sirkesi kullanan kişilerin daha hızlı yağ kaybettiği gösterilmiştir. Özellikle göbek çevresindeki yağlanmayı hedef alır. Kolesterol ve kalp sağlığı. Hayvan deneylerinde elma sirkesinin kötü kolesterolü L D L azalttığı ve iyi kolesterolü H D L artırdığı gözlemlenmiştir. Kalp sağlığı açısından dolaylı koruyucu etkiler sağlar. Sindirim sistemini destekleme, probiyotik etkisiyle bağırsak florasını destekler. Hazımsızlık ve şişkinlik problemlerini azaltır. Midede asit üretimini dengeleyerek reflüyü hafifletmeye yardımcı olur.
Bağışıklığı güçlendirir. Antibakteriyel özellikleri sayesinde bağışıklık sistemini destekler. Anne yapısındaki probiyotikler, bağırsak sağlığı üzerinden bağışıklık sistemine katkı sağlar. Elma sirkesinin cilt ve saç bakımında kullanımı. Cilt için. Tonik olarak kullanıldığında cildi arındırır ve gözenekleri sıkılaştırır. Sivilce ve leke oluşumunu azaltabilir. Nasıl kullanılır? Bir ölçü elma sirkesi artı üç ölçü su karıştırılarak pamukla cilde uygulanabilir. Saç için. Parlaklık verir, kepeği azaltır, saç derisini dengeler. Duş sonrası son durulama suyu olarak kullanılabilir. Bir yemek kaşığı elma sirkesi artı bir bardak su. Uyarı, hassas ciltlerde seyreltilmeden kullanılmamalıdır, alerji testi yapılmalıdır. Antibakteriyel etkisi sayesinde kötü ağız kokusunu azaltır. Doğrudan ağız çalkalama olarak kullanılmamalıdır. Asetik asit diş minesini zayıflatabilir. Bir çay kaşığı elma sirkesi ve bir su bardağı su ile gargara yapılabilir. Cam ve yüzey temizleyici olarak kullanılabilir. Bakterileri yok eder ve toksik kimyasalların yerine geçer. Limon kabuğu, karbonat ve elma sirkesi karışımı en çok aranan ev yapımı temizlik tariflerinden biridir. Elma sirkesinin kullanımı, ne zaman, ne kadar? İçmek için, sabah aç karnına bir tatlı kaşığı elma sirkesi ve bir su bardağı ılık su. Günde bir kez. Tonik olarak, haftada iki ila üç kez cilde uygulanabilir. Saç için, haftada bir ila iki kez durulama suyuna eklenebilir. Elma sirkesi kullanırken dikkat edilmesi gerekenler: asetik asit, yüksek dozda zarar verebilir. Mide ülseri veya gastrit problemi olanlar dikkatli kullanmalıdır. Uzun vadeli yüksek dozda kullanım diş minesini aşındırabilir. Hamile ve emziren anneler kullanmadan önce doktora danışmalıdır. Her zaman organik, filtre edilmemiş elma sirkesi tercih edilmelidir. Elma sirkesi, mutfaktan cilt bakımına, bağışıklık sisteminden ev temizliğine kadar uzanan çok yönlü bir doğal destekçidir. Ancak mucize ararken bilinçsiz kullanmaktan kaçınmak gerekir. Dengeli ve doğru kullanıldığında elma sirkesi günlük yaşamınızda gerçek bir fark yaratabilir. Doğanın sunduğu bu mucizeyi bilinçle kullanın ve hayatınıza sağlık katın.